Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nelerden konuşacağız? Kısaca onlardan bahsedelim. Amerika'da nasıl iş buldum? Nerede çalışıyorum? Saatlik ne kadar alıyorum? Gerçekte mesleğim ne? Buraya niye geldim? Ve sizden gelen soruları cevaplayacağım. Instagram'dan sormuştum. Instagram'ı şöyle koyuyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz beni daha yakından tanıyabilirsiniz. O zaman başlayalım. Şu iki sorudan başlamak istiyorum. İş ne üzerine, kaç saatte ne kadar ücret alıyorsun canım demişsiniz. Normalde olsa şu an bir master öğrencisi olmasam, kendi mesleğimde başlasam maaşımı söylemem. Ee, söylemeyi de düşünmüyorum ileride. Şu an söylememin sebebi part-time bir iş, geçici bir iş. Zaten <laughs> Amerika'daki asgari ücret belli. Ben zaten asgari ücret alıyorum. İşi nasıl bulduğuma gelecek olursak, benim çok sevdiğim bir mağaza var. O mağazada ablamla gezerken kasaya geldik. Her yerde işçi arıyoruz yazıları vardı. Ondan sonra dedim ki ben neden buraya başvurmuyorum? Zaten hani yeteri kadar kafa dinledim. Birazcık işte para kazanırım, tecrübe edinirim ve yapılması gereken bazı işler vardı. O işler için e, işe girmem gerekiyordu. Ondan bahsedeceğim birazdan. Olaylar karışmasın, toparlayayım. O yüzden işe girmem gerekiyordu artık ve dedim ki burası güzel bir mağaza, ben burada mutlu olabilirim. İşte böyle takılar var, çantalar var, tam benlik, sevdiğim bir yer. O yüzden dedim ki neden olmasın. Ve her yerde arkadaşlar, bundan önceki videomda da, şu taco videosunda da bahsetmiştim. Şu an Amerika'da her yer, hemen hemen her yer işçi arıyor. Çünkü pandemi sebebiyle işsizlik oluştu. Çünkü insanlar çalışmak istemiyor, devletten yardım parası alıyor ve insanlar çalıştıracak işçi bulamıyor ve insanlar şu an işleri beğenmiyor. Zaten kötü dönemlerden geçiyoruz. Nasıl olduğunu bahsedecek olursak, internetten doldurduğum formu, sonra beni bir gün sonra aradılar. Dediler ki şöyle şöyle bir numara verdiler, burayı arayacaksınız. Interview, mülakat var dediler. Ondan sonra ben tabii böyle işte bir gün önceden ne giyeceğimi hazırladım. İşte saçımı nasıl yapacağım onu düşündüm. Ondan sonra işte neler konuşacağım. İngilizce olacak mülakat. Hayatımda hiç İngilizce mülakata girmemişim. Her neyse, böyle ben heyecanlıyım tabii. Mülakat günü, mülakat saati geldi. Ben tabii iş yerine gittik biz arabayla. Dedim ki hani acaba kimi bulacağım? İşte benimle kim mülakat yapacak? İşte verilen numarayı en azından iki dakika önce arayayım da işte nerede mülakat yapılacaksa orada bekleyeyim diye düşündüm. Aradım.
Beni tam mülakat saatine kadar, saat ona kadar beklettiler. Ben diyorum ki ne oluyor, hani ben saat onda mülakat hala bekliyorum. İşte ne zaman bana diyecekler de gideceğim mülakata, hani geç kalmak istemiyorum. Hoş bir şey değil sonuçta. Ama telefonda da bekletiyorlar. Kiminle buluşacağımı, kiminle mülakat yapacağımı bilmiyorum. Ondan sonra tam onda işte hanımefendi açtı telefonu, mülakatı yapmaya başladı bir anda. Yani telefondanmış mülakat. Tabii ben böyle bir heyecanlandım. Çünkü hani yüz yüze olsa mimiklerinizle, onun mimikleriyle biraz daha işte yavaş anlatır mısınız vesaire. E, mülakatı sürdürmek daha kolay ama telefonda olunca biraz daha strese giriyorsunuz. İşte dudağın yüz ifadesini okuyamıyorsunuz. Ama mülakat telefonla gerçekleşti. Neler sordu dersiniz. E, şu an neden buradayım? Neler yapıyorum? İşte hangi okuldan mezunum? Gibi soruları böyle öylesine sordu. Onları cevapladım zaten. Hepsi C V'mde var. Hepsini görmüş zaten. Aslında onun için en önemli soru şuydu: takım çalışmasına yatkın mıyım? Bunu öğrenmeye çalıştı. Çünkü ben İngilizcemi geliştirmek için, biraz daha sosyal olmak için takım çalışması istiyorum dedim. Yani takım arkadaşlarıyla çalışmak istiyorum dedim. İşte kasiyerlik vesaire değil. Zaten kasiyerlik geçen geldiğimde beş sene önce yapmıştım kasiyerliği. Kasiyerlik hiç bana göre bir iş değil. Yani kesinlikle saygı duyuyorum kasiyerlere. Çok çok zor bir iş. Ayakta dikilmek çok zor. Otursanız, oturup kasiyerlik yapsanız hadi neyse. Ben onu da anlamış değilim. Neden kasiyerler oturarak yapmıyor? Çünkü oturabilirler ama insanları aya- ayağa dikiyorlar yani. Ve çok sıkıcı bir şey. Sürekli ayakta duruyorsun, o ürünleri okutuyorsun, para alıp veriyorsun. Hiçbir konuşma, hiçbir şey yok, hiç benlik bir şey değil. Ben o yüzden hem takım çalışması olsun hem İngilizce öğreneyim, güzel olur diye düşündüm. Ama tabii ki müşterilerle de konuşacaksınız yeri geldiğinde, hepsi olacak. E tabii ki karşı taraf da sen böyle istiyorsun ama takım çalışmasına gerçekten yatkın mısın? Ne kadar sıcakkanlısın? Ne kadar iletişimin yüksek? Yani karşı tarafı mesela müşteriyi demoralize etmemek gerekiyor. Arkadaşlarıyla çalışmayı, müşterilerle konuşmayı ben istedim. Hiç de pişman değilim. İngilizceniz gelişiyor yani sonuçta bir iletişim içinde oluyorsunuz. Yani İngilizceyi ne kadar iyi bilirsiniz bilin. Eğer bir fobiniz varsa, konuşma fobiniz varsa bu konuşma fobinizi yenmek için ya da daha iyi geliştirmek için Amerika'ya geldiyseniz eğer böyle bir işte çalışmanızı tavsiye ederim. Yani bir kasiyerlik yapıp ya da böyle biraz daha asosyal bir iş yapıp size ne katacak soru işareti. O yüzden benim tercihim bu iş üzerine oldu. Şu iş şöyle, işte takıların etiketlerini okutuyoruz. Eğer indirim varsa yeni bir etiket geliyor, onu yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra ürünleri yerlerine yerleştiriyorsunuz. İşte ürünleri, yeni gelen ürünleri açıyorsunuz. Mağazanın arka tarafını hiç sevmedim çünkü çok karanlık. Benim zaten asıl görevim orada çalışmak değil. Sadece orayı da göreyim, eğer eleman olmazsa Biz çalışmak zorunda kalırsak diye gösterdiler. Çok iç karartıcı. Tırdan gelen, kamyonetten gelen ürünleri işte boşaltıyorlar. Siz onları orada açıyorsunuz, işte ayırıyorsunuz falan. Bana göre değil orası. Çok karanlıktı, çok kasvetliydi. Kimseyle konuşma fırsatınız olmuyor. Çok asosyal bir yer. Orayı sevmedim ama bu mağazanın içi tam bana göre. Orada mutluyum. Orada iş yapıyormuşum gibi değil. İşte ürünleri organize ediyorum mesela. İşte şampuanları diziyorum mesela. Mutlu oluyorum çünkü ben zaten hayatımda da bu şeyleri organize etmeyi vesaire çok seviyorum. Şimdi işi anlattık. Saatlik ücret ne kadar derseniz ben on beş dolar olarak yazmıştım fakat tabii on beş dolar vermediler. on iki <laughs> dolar anlaştık. Asgari ücret zaten on iki dolar. Yani ben şu an asgari ücrete çalışmış oluyorum. Saatlik on iki dolar. Haftada ilk, ilk hafta bana haftada iki gün verdiler. Daha sonra bana alıştıkça, bana güvendikçe yükselttiler bunu. İşte haftanın üç, üç günü, dört günü, işte dört de oluyor. Haftanın dört günü gidiyorum. Zaten part-time iş olduğu için günde beş saat çalışıyorum. Yorucu mu? Değil. Tek yorucu olan kısmı diyeyim. Aslında yorucu olan kısmı değil, zor olan kısmı sabah erken kalkmak. Çünkü genelde saat altı buçukta başlıyor iş. O yüzden beş buçukta kalkıyorum. O beni çok zorluyor beş buçukta kalkmak. Ama o da çok çok zor bir şey değil. Güzelliği ne? Eve on bir buçukta geliyorum ve gün bana kalıyor. Hani işe gitmişim gibi olmuyor o gün. Zaten ben normalde de bazen on bir buçukta kalktığım için gayet kahvaltımı yapıp güzel bir şekilde günüme devam edebiliyorum. Beni zorlamıyor. Master'ım da bittikten sonra bakacağız. Nerede olur? Türkiye'de mi olur? Burada mı olur bilmiyorum. Burası için master'da bittikten sonra bir engel kalmıyor. Yani gelecek sene istediğimde çalışabileceğim. Tabii bir geçmem gereken sınav var. İlk yapmam gereken master'ı bitirmek, sınava çalışmak, sınavı geçmek ve daha sonra iş bulmak. Yani böyle bir süreçte olabilir hayatımda. Farklı bir süreçte olabilir, farklı bir yolda olabilir. Şu anki enerjimiz, şu anki yaşımız sadece bir, bir şeye odaklanmak için çok fazla. Ya benim enerjim çok fazla sadece bir şeye odaklanmak için fazla geliyor kendi adıma. O yüzden her zaman farklı şeyler bulup deniyorum. Hayatımızı değiştirmek kendi elimizde. Kaderimize razı olup kaderde de böyle varmış, yapacak bir şey yok demek var. Evet, çalıştım, elimden geleni yaptım, başarabileceğimi başardım, elimden gelen bu, kapasitem bu diyerek gönül rahatlığı var. Yani o huzur hissediyorsunuz. Elinizden geleni yaptığınızda artık diyorsunuz ki buraya kadarmış. Elimden geleni yaptım diyorsunuz. Bundan sonrası bir huzur oluyor. Kafada takılacak bir soru olmuyor ve hayatınıza bakıyorsunuz. O yüzden elimden geleni her zaman her şey için yapmaya çalıştım ve yapacağım hayatım içinde.
Olayı toparlayacak olursak Amerika'da kalır mıyım, kalmaz mıyım, ne yaparım bilmiyorum. Bunu kader gösterecek. Ben sadece işte sınavlara girmeyi düşünüyorum. Ben yapmadan yaşayamıyorum. Şu soruya bakalım. Vize çıkması için davetiyeyle mi gittin? Danışmanlığa ücret mi ödemek gerekiyor İş bulmak için demişsiniz. Oturma iznim olduğu için de vizesiz gittim. O yüzden danışmanlığa vesaire bir para ödemedim. Ee, iş bulma konusunda zaten anlattığım gibi şu an pandemi sebebiyle çok kolay iş bulunuyor ama bundan beş sene önce geldiğimde ben iş bulamamıştım. Bir de şu sorulara son olarak bakacak olursak, V A T olmasa eğer dil okuluyla gelsem çalışabilir miyim? Amerika'da dil eğitimi alan öğrencilerin çalışma izni yok. E, işte lisans yapıyorsanız, yüksek lisans yapıyorsanız haftada belirli saatlerde çalışma izniniz oluyor. Tatillerde artabiliyor. Kaç saat artıyor bilmiyorum ama dediğim gibi dil okuluyla geldiyseniz çalışma izniniz olmuyor. Fakat bir yüksek lisans öğrencisiyseniz kampüste vesaire çalışma şansınız oluyor. Ama siz Work and Travel'la gelmeye çalışın. Work and Travel'la geldiğinizde hem Amerika sizin için uygun mu değil mi? İşte hem işinizi ayarlayacaklar, nerede kalacağınızı ayarlayacaklar, güvenli bir ortam sunacaklar. İşte her şey ayağınıza gelmiş olacak. O yüzden elinizden geliyorsa kesinlikle Work and Travel yapın. Amerika'da ileride yaşama düşünceniz varsa Work and Travel sizin için çok güzel olacaktır. Buraları görme açısından, işte biraz para biriktirme açısından, işte elektronik alma açısından vesaire kesinlikle öneririm. Çünkü arkadaşlarımdan, çevremden Work and Travel yapıp da pişman olanı görmedim. Ben yapmadım ama güzel bir fırsat. İşe başlama en büyük sebebim de banka hesabı açtırmam gerekiyordu. Banka hesabı açtırmak için de bir adres göstermeniz gerekiyor. O adresi de böyle direkt ben işte ablamın yanında kalıyorum deyince banka kabul etmiyor. Çok zorlaşıyor işler. O yüzden belli bir işte çalıştığımı ispat ettim ve o işteki adresimi gösterdim. O yüzden banka hiç sorgulamadan direkt kabul etti. Banka hesabı açtırmış oldum. Benim aslında asıl amacım kredi hesabı açtırmaktı. Çünkü ileride eğer buraya gelirsem kredi gerekecek ve kredi geçmişimin olması gerekiyor. Kredi başlangıcı olması gerekiyor ama burada kredi açtırmak çok zor. Banka hesabı açtırmak da çok zor. Kredi hesabı açtırmak da çok zor. Bu arada ben P N C banka açtırdım. Eğer içinde beş yüz dolar olmazsa, ki şu an yok, her ay yedi dolar kesecekler.
Eğer beş yüz dolar olursa bir kesinti ücreti olmayacak. Benim asıl amacım dediğim gibi kredi açtırmaktı ama şöyle bir süreç işliyormuş. İki seçenek var. Birincisi sizin böyle banka hesabı gibi bir hesabınız oluyor. İşte oraya belli bir miktarda para yüklüyorsunuz. İşte oradan par-, para harcaması yapıyorsunuz. Sonra tekrar yüklüyorsunuz. Kredi gibi oluyor. Ama aslında tam kredi de değil. Sadece banka sizin ne kadar sorumlu olduğunuzu, bu parayı ne kadar zamanda yatırdığınızı, geç kaldınız mı, o paranın hepsini kullandınız mı gibi bunların hepsine bakıp bir sene sonra size kredi verip vermeyeceğini ya da ne kadar kredi vereceğine göre değişiyor bu yaptığınız uygulama. İkincisi de bir akrabanızın ya da bir arkadaşınızın kredi kartını alıyorsunuz. İşte bankaya söylüyorsunuz bunu ben kullanacağım. İşte o kişi de kabul ediyor. Evet ben kredi kartımı veriyorum. İşte Nisa'ya veriyorum diyelim ki. İşte ablam mesela diyor ki ben evet Nisa'ya veriyorum kartımı, o kullanacak. Bu şekilde de işliyor. Yani bu bir senelik bir süreç. Maalesef bunu yapamadım. Kredi açtırtmak istiyordum ama o olmadı. Yapacak bir şey yok. Artık ileride gelirsem zaten çok çok sıkıntı değil artık. Bir sene dayanırız. Açılsın istiyordum ama zaten kredi geçmişiniz için, history için bir kullanım, bir şey yapmak gerekiyor. Zaten onu yapamayacaktım Türkiye'ye döneceğim için. Bu şekilde. Benim için artıları hem sigortalı bir iş oldu. Dediğim gibi banka hesabı açtırdığım için ileride gelirsem kredi hesabı açtırmak da daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekildeydi. Ben memnun muyum? Şu an çalıştığım yerden memnunum. Ama tabii ki bu çok fazla benim için sürdürülebilecek bir şey değil. Çünkü kendi mesleğim değil. E, kendi mesleğimi ileride yapmak istiyorum tabii ki master bittikten sonra. Ama sizin için bütün iş tecrübeleri, yani kasiyerlik olsun, farklı iş tecrübeleri olsun, bunların hepsi size her zaman bir şeyler katacaktır. İnsanları anlama konusunda, işte bazı işlere atıyorum, işte benim yaptığım işte organizasyon vesaire öğrendim. Zaten seviyordum, zaten yapıyordum. Şu an çok daha iyiyim. Eşyalarımı organize etmekte vesaire şu an daha iyiyim. İşimin böyle bir katkısı oldu. Çalışmaya ihtiyacı olmayan zenginler bile çocuklarını bir işe yolluyorlar. Hayatı öğrensinler, hayatın nasıl olduğunu öğrensinler, insanlarla iletişim kurmayı, sosyalleşmeyi öğrensinler diye işe yolluyorlar. Hatta bir yerde şeyi duymuştum. Bir kız işte çalışıyormuş ve bilezik takmaması gerekiyormuş. İşte bileziği çıkarır mısın diye sorduklarında şu an işte anahtarı yanımda değil, çıkartamam demiş kız. Bileziği araştırmışlar. altı bin dolarlık bir bilezik. Yani markasını şu an hatırlamıyorum ama kızın taktığı bilezik altı bin dolar. Demek ki altı bin dolarlık bir bilezik takıyorsa, yani bir on altı yaşında, on yedi yaşında bir kız takabiliyorsa ailesi zengindir, ailesinin durumu iyidir demektir. Amerika'da şöyle bir güzellik var gerçekten.
Çocukları hayatı öğrensinler. Ne kadar hayatla çabuk yüzleşirlerse, ne kadar iş tecrübeleri olursa, insanları ne kadar iyi anlarlarsa, ne kadar sosyal olurlarsa o kadar iyi mantığındalar. Bu şekilde bir Amerika'da iş tecrübem oldu, oluyor. Şu an devam ediyorum. Sorularınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Bahsettiğim gibi benim için artıları bunlar oldu ve pişman değilim. İyi ki çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Yorumlara bekliyorum ayrıca. Kendinize çok iyi bakın.